Atakum Belediyesi tarafından gerçekleştirilen ve 47 milyon lira yaklaşık maliyeti açıklanan çöp toplama ihalesinden usulsüz bir şekilde elendiklerini ifade eden Ertaşlar Temizlik Şirketi Genel Müdürü Hüseyin Yılmaz, 55. dakika programında gazeteci Samet Gürcü'nün sorularını yanıtladı.
İlk değerlendirmeler yapıldıktan sonra ihale komisyonu bir karar aldı. Bunu da Kamu İhale Kurumu'nun üzerinden bize tebliğini yaptı. Tebliğ yapıldığı zaman gördük ki bizim şirketimiz bu ihaleden elenmiş.
Evet.
Gerekçelere baktığımız zaman gerekçelerin elenme gerektiren hususlar olmadığını gördük.
Atakum Belediyesi'nin şaibe iddialarıyla gündeme gelen çöp toplama ihalesinde en uygun teklifi veren firma dosyada eksik evrak olduğu gerekçesiyle ihaleden elendi. İhale günü ihale komisyonu tarafından dosyadaki tüm evrakların tam olduğunu gösteren belge aldığını ifade eden firma Genel Müdürü Hüseyin Yılmaz şu ifadeleri kullandı.
Biz ihaleye teklif dosyası sunarken belgelerin sunuluş şekilleri vardır. Belgelerin aslını koyabilirsiniz. Noter onaylı suretlerini verebilirsiniz. Ya da ihaleden önce asıllarını idareye sunarsınız. İdare suretlerini aslı görülmüştür der, onu sunarsınız. Biz ihaleye şirketimiz üzerine kayıtlı 7 aracın asıl ruhsatlarını koyduk.
İhale dosyalarına araç ruhsatlarının asıllarını koyduklarını belirten Yılmaz, Atakum Belediyesi'nin kendilerini ihaleden elemelerinin bir diğer gerekçesi olarak da bu ruhsatların fotokopisinin eksik olmasını gösterdiğini ifade etti.
Fakat bize gelen karar da idarenin göndermiş olduğu karar da araçlara ait ruhsatların ya da şirket envanterine kayıtlı olduğuna dair serbest mali müşavirce düzenlenmiş belgenin olmadığı hususunda beyanda bulunmuşlar. Bunun böyle olmadığı o günkü idare tarafından da görsel ve yazılı, görsel ve sesli olarak alınan kayıtlarda belli.
Atakum Belediyesi'nin bu ihale sonucunu açıklayarak büyük bir hukuksuzluğa imza attığını söyleyen Ertaşlar firması Genel Müdürü Hüseyin Yılmaz, tüm haklarını hukuki yollarla arayacaklarını ifade etti.
Diyelim ki kamu ihale, biz eminiz iddiamızdan ama kamu ihale kurumundaki kişiler de farklı bir karar verdi. İzlenecek yolu sormuştunuz. Ondan sonra idari mahkeme, idari bir husus olduğu için idari mahkemeye bir itiraz sürecimiz var. İdari mahkemeden de olumsuz bir süreç çıkarsa en son gidilecek yer Danıştay'dır. Son nokta. Yani olumsuzluklar devam ettiği sürece biz hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Bunda geri adım atmak yok maalesef.
Çay TV ekranlarında yayınlanan 55. dakika programından bir gün sonra Kamu İhale Kurumu'nun Atakum Belediyesi'nin çöp toplama ihalesini iptal ettiği öğrenildi.
Dolayısıyla bu komisyon üyelerinin tamamı bu süreçte Bu ihale sürecinde imzası olan ya da bundan önceki ihale süreçlerinde imzası olan tüm komisyon üyeleri bundan mesuldürler. Bu süreci haklı olduğumuz halde haksız bir şekilde bizi eliyorsunuz. 1000 küsür liraya yaptırıyorsunuz aylık olarak. Aradaki fark bir kamu zararıdır bir defa.
Evet.
Onun üzerinden ilk önce gidilecek yol onun üzerindendir.
10 ayda 4 milyon lira yapar değil mi? 400 binden.
Komisyon üyelerinin karşılayabilecek güçleri vardır umarım.